Bildiğiniz gibi iki bin yirmi dört yılı e, Türkiye'de Emekliler Yılı. Bu çerçevede Iğdır e, S G K Müdürümüz Reşat Bey'in öncülüğünde yaklaşık yirmi kişiden oluşan emekliler grubumuz Iğdır'dan e, Nahçıvan'ı ziyaret ediyorlar. Biliyorsunuz Nahçıvan'la Iğdır arasında çok tarihi ilişkiler var. Nahçıvan bizim için çok özel bir yer. E, burası e, Türk kapısı Atatürk'ün deyimiyle. Türk dünyasıyla e, Türkiye'yi birleştiren bir kapı. Bugün burayı e, emeklilerimizin ziyaret etmesinden büyük memnuniyet duyuyoruz. Başkonsolosluğumuza da geldiler, bizi de ziyaret ettiler, onur verdiler. Kendilerine teşekkür ediyorum. İnşallah e, Nahçıvan'ı gezecekler, tarihi ve doğal güzelliklerini görecekler. Biz vatandaşlarımızı buraya her zaman bekliyoruz. Nahçıvan'da görülecek çok güzel yerler var. Güzel bir şehir. Bütün buradan Iğdırlı hemşehrilerimize sesleniyorum. Fırsat bulurlarsa gelsinler, bu e, güzel kadim Türk diyarını ziyaret etsinler. Ben tekrar Reşat Bey'e teşekkür ediyorum. Böyle bir gezi düzenlediği için. İnşallah e, güzel, verimli bir gezi olur. E, tekrar e, teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık diyorum.
Köhnə ildən Burada doğal taşlardan təsvirlər var.
Aykut müdürün nerede Aykut? Ha, müdürünü kaçırdılar.
Bunun için Arapça, Farsça kelime çok var. Burada yaygın. Orada mesela
Az bir şey kadınlar var.
Düzelteceğim ya.
İyidir.
Tamam mı?
Tamam.
Bir dakika.
iki bin yirmi dört Emekliler Yılı münasebetiyle Nahçıvan'a ziyaret gerçekleştirdik. Sayın Başkonsolosumuz bizi çok şek- güzel şekilde ağırladılar. Bu gezimize katıldığı için bütün emektarlara, Iğdır'ın emektarlarına çok teşekkür ederim. İnşallah bu ziyaretlerimiz çeşitli vesilelerle devam eder umudu taşıyoruz. Çok teşekkür ederiz hepsine.
Türkiye bana bize ver de.
Hematit taşıdır, hepsi doğal taşlar. Bakın hepsi doğal taşlar.
Niye otobüsü getirmediniz ya? Kapıyı açtık, bekliyoruz.
Selamünaleyküm.
Sağ olun, hoş geldiniz. Buyurun, buyurun.
Dükkanda şey yok, tezgah yok.
Sayın Cumhurbaşkanımız iki bin yirmi dört yılını Emekliler Yılı ilan etti. Bunun içinde S S K İl Müdürümüz Reşat Bey önderliğinde emeklilerimizi Nahçıvan'a geziye getirdi. Kendisine çok teşekkür ederiz. Nahçıvan'da çok güzel bir gezi düzenledi. Çok güzel ta-, tarihi turistik yerleri geziyoruz. Kendisine çok teşekkür ederim. Saygılar.
Buranın mimarı Ecemi Nahçıvani, Azerbaycan'ın en büyük mimarı.
Türkiye'de mi?
Hayır, hiç olmadım Türkiye'de.
Hiç olmadım. Ama çok Türk konuşuyorsunuz.
Evet.
Sağ ol. Ağzınıza
Bunlar el işlərimiz var. Bəyənsəz onu verərəm.
Son şeyimizde kalanlar.
Gel. Gel. Aslında sen yukarıya çıkman lazım.
Şöyle bu tarafa da alabiliriz. Yukarıya. İsim neydi?
Reşat. Reşat.
iki bin yirmi dört yılı Türkiye'de Cumhurbaşkanımız tarafından Emekliler Yılı olarak adlandırıldı. Bundan dolayı da S S K Iğdır İl Müdürümüz Reşat Bey böyle emekliler için e, bir gün düzenledi. Nahçıvan gezimiz olsun. İki millet, bir devlet, e, bir devlet, iki millet gibi tabir ediliyor bu sözler ama bizim gönlümüz beraber, buradaki halkla iç içeyiz.
Bundan dolayı geldik Nahçıvan Cumhuriyeti'ne, gezdik, tozduk. Yani güzel yerler var, çok memnun olduk. Bir kaynaşma da oldu. Yaşlılarımız var emeklilerimizin içinde. Onlarla beraber gençler bir e, ekip oluşturmuş oldu. S S K Müdürü'ne teşekkür ediyoruz. E, böyle bir gezi düzenlediği için. E, Allah razı olsun diyorum.
Tarihi bir abidemiz. Ee, yaklaşımda pişmiş kerpiç, yumurta, keçi kılından berkitme amaçlı istifade.
Bırakmanız gerekir.
Hepsinin satışı var.
Çok güzel el işləri.
Ərazisindən, Qazax ərazisindən.
Gözəl bir modeldə xalça naxışlarıdır. Yüz faizdə kaşmir.
Bunları şey deyirsən.
Onların hamısı doğal taşlardan
Hanımlar sırtlarına
və erkəklər də taxa bilər. Bax, bunu belə boyunbağı kimi də taxa bilərsiniz.
Erkekler de takır.
Ha, belə taxın, taxa bilər də, kaşmirdirlər də. Xalça naxışıdır. Elə bir şey deyil ki.
Neçədir?
Bunlar iyirmi beş manatdırlar. Kaşmir yüz yüz.
Evet, bilindiği üzere bu yıl Türkiye'de Emekliler Yılı olarak ilan edildi. Bu Emekliler Yılı dolayısıyla e, Iğdır Sosyal Sigortalar İl Müdürlüğümüz tarafından emeklilerle ilgili bir program yapıldı. Bu program eşliğinde bugün Nahçıvan'da bulunmaktayız. Bilindiği üzere Iğdır ve Nahçıvan Türk dünyasına açılan kapı niteliğindedir. Nahçıvan'la çok büyük ortak kültürümüz var. Ortak kültürümüzü yansıtan tarihi eserlerle burada buluştuk. Güzel bir organizasyon oldu. Ben Emekliler Yılı'nı kutluyorum. Sizlerin vasıtasıyla da bütün Türk dünyasına selam saygılarımı gönderiyorum.